Herkese merhaba ve ebeveynlikte psikolojik destek ve başarılı çocuk yetiştirme kanalınıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. Cinsiyetsiz çocuk yetiştirme. Bu bir moda akımı ya da bir düşünce tarzı değil. Çocuğun gelişimi hakkındaki bilimsel bilgilere dayanan bir yaklaşım. Bugünkü amacımız nedenini daha iyi anlamak ve çocuklarımıza cinsiyet kalıplarından uzak bir ortamı nasıl sunabileceğimizi konuşmak. Onların kendilerini tam olarak ifade etmelerine yardımcı olacak bir ortam. Kişiliklerinin her yönüyle. Çocuklar daha 2 yaşındayken kız ya da erkek olduklarını anlarlar. Ve sadece 3 yaşında cinsiyetle ilgili kalıpları öğrenmeye başlarlar. Gelişim psikolojisi alanındaki araştırmalar bu kalıpların onların deneyimlerini, kendilerine olan güvenlerini ve hatta okuldaki ya da arkadaşlarıyla olan başarılarını sınırlayabileceğini gösteriyor. Mesela Lin Bian ve Andrei Cimpia'nın ekibinin yaptığı bir araştırma göstermiş ki, daha anaokulundayken küçük kızlar bazı işlerde erkeklerden daha az yetenekli olduklarını düşünüyorlar. Özellikle de zeka gerektiren işlerde. Bu tür kendini sınırlayan düşünceler doğuştan gelmiyor. Bunlar, çevrelerinden ve dışarıdan aldıkları, bazen fark etmesi zor olan mesajların bir sonucu. Erkek çocuklarına ise genellikle duygularını göstermemeleri öğretilir. Onlardan güçlü olmaları, gözyaşlarını tutmaları beklenir. Bu durum, duygularını tanımalarını, adlandırmalarını ve kontrol etmelerini öğrenmelerini engelleyebilir. Daha sonra bu, içe kapanıklığa, sinirliliğe ya da ilişkilerde ciddi sorunlara yol açabilir. Çocuğun her türlü oyunu yargılanmadan ya da kural konulmadan keşfetmesine izin vermek, onun çok yönlü gelişimi için güçlü bir araçtır. Oyun psikolojisi alanındaki araştırmalar, özellikle Pellegrini ve Smith'in çalışmaları, serbest ve çeşitli oyunların yaratıcılığı, sosyal zekayı ve düşünme becerilerini geliştirdiğini gösteriyor. Küplerle oynayan bir kız çocuğu, şekilleri ve sayıları anlama becerisini geliştirir. Mutfakçılık ya da evcilik oynayan bir erkek çocuğu ise, işbirliği yapmayı, başkalarına ilgi göstermeyi, düzenli olmayı öğrenir. Bu yüzden oyuncakları ya da etkinlikleri cinsiyete göre ayırmamak çok önemli. Oyuncakları daha çok etkinlik türüne göre düzenleyin. Mesela yapım oyuncakları, hayal gücü oyunları, rol yapma oyunları, keşif oyunları gibi. Ve çocuklarınızın kendi tercihlerini yapmalarına izin verin. Kendi istediklerinizi onlara zorlamayın.
Dil, düşünceyi şekillendirir. Her gün kullandığımız kelimeler, çocukların kendileri ve dünya hakkındaki düşüncelerini oluşturmalarına yardımcı olur. Bazı ifadeler, en sıradan olanlar bile onları kalıplara sokabilir. Erkek ol, kirlenmek için fazla güzel, erkekler hep böyledir, kızlar daha naziktir. Bunlar sadece kalıpları güçlendirir. Bunun yerine daha açıklayıcı, ince düşünülmüş ve destekleyici bir dil kullanalım. Çok güzelsin ya da çok güçlüsün demek yerine şöyle diyebiliriz: Ne kadar dikkatlisin, çok azimli davrandın, ne kadar çok çabalıyorsun, kardeşinle ilgilendin, galiba üzgünsün, bu konuda konuşmak ister misin? Böyle bir dil, kendine güveni, duygusal zekayı ve kim olurlarsa olsunlar tüm çocukların sosyal becerilerini güçlendirir. Erkek ve kadın karakterlerin farklı rollerde olduğu çeşitli kitaplar sunun. Cesur kızlar, duygusal erkekler ve kalıplara uymayan kahramanların olduğu hikayeler arayın. Çok çeşitli etkinlikler sunun. Resim, spor, el işi, rol yapma oyunları, okuma, dans. Çocuğun cinsiyetine bakarak neyi seveceği hakkında tahminlerde bulunmayın. Cinsiyete dayalı iltifatlardan kaçının. İnsani özellikleri, çabaları, duyguları takdir edin. Bu, kendine güveni daha sağlam bir temelde geliştirir. Kendi alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Kendinize sorun: çocuğum farklı bir cinsiyette olsaydı yine aynı tepkiyi verir miydim? Bu basit ama çok etkili bir alıştırmadır. Bütün duygulara yer açın. Öfkeye eşlik edin, üzüntüye, korkuya, onları yargılamadan ya da küçümsemeden. Yaşadıklarını özgürce ifade edebildiğini hisseden bir çocuk, bunlarla daha iyi başa çıkmayı öğrenir. Erken çocukluk dönemi uzmanları, cinsiyetle ilgili kuralların aktarılmasında çok önemli bir rol oynar. Neyse ki giderek daha fazla ekip bu konularda eğitim alıyor. Onlarla konuşmaktan çekinmeyin. Oyunları, kitapları nasıl seçtiklerini sorun, duygular hakkında nasıl konuştuklarını ya da çocuklar arasındaki farklılıklar hakkında ne düşündüklerini öğrenin. Bu konuşma, ev ve kreş, anaokulu arasında eğitimde bir devamlılık kurmanızı sağlar. Yetişkinler işbirliği yaptığında çocuklar bundan tam olarak faydalanır. Her yerde kendileri olabileceklerini hissederler ve bu onları daha özgüvenli, meraklı ve açık fikirli yapar.
Cinsiyetsiz eğitim, çocuklar arasındaki farklılıkları yok saymak demek değildir. Bu, onları katı beklenti kalıplarına hapsetmemek demektir. Bu, onlara keşfedebilecekleri, ifade edebilecekleri ve kişiliklerinin her yönünü geliştirebilecekleri bir alan sağlamaktır. İnsan bilimleri ve sinir bilim, bugün bize böyle bir özgürlüğün duygusal, sosyal ve zihinsel gelişime ne kadar katkıda bulunduğunu gösteriyor. Öyleyse gelin, evde ve eğitim kurumlarında hep birlikte alışkanlıklarımızı değiştirelim. Kelime kelime, oyuncak oyuncak, ilgiyle. Ve eğer bu video sizde bir karşılık bulduysa, çevrenizdekilerle paylaşın. İşte bu fikirleri yayarak tüm çocuklarımız için daha özgür ve adil bir dünya inşa ediyoruz.